Uzun bir aradan sonra tekrar balığa geldim arkadaşlar. Malum kısır dönemdeyiz. Şu sıralar balık yok. Ama deniz anası çok. Kıbrıs oltasıyla biraz kefal avlayacağız. Bakalım nasibimizde varsa bir şeyler alırız. Hava güzel, deniz güzel. Bir de deniz anası olmasa çok güzel olacak. Boşluğumuzu alalım. Bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir tane kefal vuruyor. Hadi oğlum alırsın hadi. Hadi. Aldık galiba arkadaşlar. Aldık galiba. Güzel basıyor. Gel oğlum. Gel hadi. Yavaş yavaş seni incitmeyeceğim. Yavaş yavaş gel oğlum. Hadi bakalım. Evet. Çok güzelsin. Harikasın bebeğim. Gel o tarafa gitme, bu tarafa gel. Hadi oğlum gel oğlum. Gel bakalım gel. Evet. Hop. Harikasın bebeğim. Muhteşemsin. Çok güzel bir kefal. Mükemmel ya. Tam porsiyonluk. Şöyle ışıkta daha güzel görünür. Tam porsiyonluk. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle kafadan kafadan tutarsak şöyle yaklaşık bir karış. Tam porsiyonluk.
Aa, sarı kulakmış. Çok güzel. Bak şurada bir sarı nokta var arkadaşlar. Biz buna sarı kulak diyoruz. Çok güzel bir balık. Harikasın. Mükemmel. Arkadaşlar <clears throat> bu normalde limitler dahilinde fakat bunun daha büyümesi için ve gelecek nesiller için, sizler için bırakıyorum arkadaşlar. Normalde bu balığı alıkoyabilirim. Tam porsiyonluk ama bu balığı sizler için bırakıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Hadi bakalım. Ait olduğun yere. Evet. Çok güzel. Ava devam. İp ver.
Alo.
Vurdu lan.
Tamam.
Lan vuruyor vuruyor.
Gördüm gördüm dur. Bir dakika dur.
Çek çek çek, tekne geliyor.
Dayı bir dakika dayı.
<laughs> Gidiyor gidiyor. Lan balık geldi lan.
Hadi bay hadi hayır.
Lan balık geldi dayı.
Lan nereye geliyor?
<laughs>
Dayı aman ha balığı.
Bak hele. Bak hele. Balık geldi ama dedim ya ben sana çek diye.
Videoda da mıyız?
Sen güneş şey yapmadın ya.
Ben telefonla konuşuyordum.
Yo, ben gördüm içine çektiğini, götürdü. Sen güneşte görmüyorum dedin ya. Of, dikene battı.
İğneyi çıkartayım bir dakika. Sen bana bir dakika sabit tut, iğneyi çıkartayım.
Ne yapıyoruz?
At gitsin.
Bunun geleceğe bir umut. Öyle değil mi kardeş?
Aynen.
Bunlar Tabii bunlar büyüyecek, tekrar bize gelecek.
Büyü de gel. Kiloluk ol da gel.
Bunlar 2 kilo, 1 kilo, 1,5, 2 kilo. Artık kaç kilo olursa.
Hadi.
Hava devam. Hadi bakalım. Bunlar yaşaması lazım. Tamamdır. Hava devam kardeş. Güzel bir kefal arkadaşlar.
Hadi bakalım. Ait olduğun yere.